Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babam bana paten aldı. Gelin deneyelim.
Hadi bakalım Arya, patenini giydireyim de dene. Dışarıda ilk...
İlk dışarıda sürüşüm.
Evet. Dışarıdaki ilk sürüşün. Aynen, evde denedik ama dışarıda ilk olacak. Hadi bakalım giydirelim.
Evet.
Evet, Arya'nın patenlerini giydirdik.
<laughs>
Arya nasıl?
Şeydi.
Ev kadar rahat değil, değil mi? Ama alışacaksın dışarıda.
Dışarıda mı? Ama patenlerim hiç kirlenmiyor. Artık biz dışarıda mı e, paten sürüyoruz? Ay.
Tekerlekler kirlenecek, artık dışarıda süreceksin. Eğer ya artık dışarıda sürmen gerek zaten. Bununla okula gidersin, A V M'ye gidersin. E İşte ne bileyim parka, pikniğe gittiğimizde bunu götürürüz.
Tamam. Elif ben de bazen dışarıda sürüyordum. Çünkü onların dışarısını ben gördüm.
Evet. Sen öyle sandalyenin etrafında mı dolanacaksın hep?
Tabii.
Az şöyle bahçenin aşağılarına doğru yol al bence.
Ay. <laughs> Ay korkuyorum.
Heh, korkma, çimen zaten her yer. Düşsen de bir şey olmaz.
Ay, ay korkuyorum. Ay.
Gel gel gel, alışacaksın. Alışman lazım artık Arya. Her zaman evde süremeyiz. Evde sürersek bir anlamı kalmaz yani. Arya sen yürüyorsun patenle. <laughs> Kızım kaydıracaksın kendini. Sen adım adım geliyorsun. Kayman lazım. Gel şu bahçenin en yukarısındaki yere çıkalım.
Kayamıyorum.
Orası düz ya. Orada kay. Tamam gel şimdi. Heh, dikkatli gel.
Gelemiyorum.
Heh, aa, onu, onu tutarak gelebilirsin bak. Onu tuta tuta gel. Böylelikle alışmış olursun.
Ay.
Alışana kadar buradan destek alabilirsin.
Ay.
E hadi gel ama nereye gidiyorsun?
Şuradan şuraya başlayacağım.
En baştan.
Arkadaşlar çok zormuş paten sürmek.
Zor mu?
O kadar da çok zor değil yani.
Evet, evde çok rahat sürüyordun Arya.
Biraz.
Dışarıda galiba biraz korkuyorsun.
Ay geçemiyorum.
Kızım. <laughs> Arya kaldın orada.
<laughs>
<laughs> İlerleyemiyorsun. Aslında dizlik ve kask alsak daha güvende hissedersin. Daha rahat olur galiba. Hı?
Ne?
Dizlik ve kask. Ha bak sürüyorsun işte. Hah, geri gidiyorsun. Geri gidiyorsun. <laughs> Hah, işte böyle. <laughs>
Çünkü kafam
Hah, bak ben tutayım elini şöyle. Beraber. <laughs>
Ay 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 ay.
Yapam, yapamıyorum.
<laughs> Kalkamıyor. Kalkamıyor musun? Bak şöyle merdivenin oraya geç.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.